Evet, izlemiş olduğunuz gibi dağ başlarında veya da tepelerde o kıraç arazilerde buğday eken, harman yerine taşıyan ve onu savuraraktan tane elde eden bu köylerin kazancı bir miktar. Ancak kendilerine yetebilir. Bu kazançtan pay isteyenler var. En büyük payı da devlet istiyor. Ve devletin istemiş olduğu pay 100 kilo buğdaydan 10 kilo öşür payını almak, vergisini almaktır. İbrahim Bey, gerçekten bu vergi çok ağır mıydı köyler üzerinde? Öşür vergisi, %10 pay almak.
Valla bunun 50'li yıllara kadar devam ettiği söylenir. Biz bizzat şahit olamadık o yıllarda. Ama ağır olduğu dilden dile de söylenir idi. Tabii varlığı yerinde olanlar için mesele değil. Ama büyük çoğunluk, hele hele bu dağlık kesim çok az elde ettiği için mahsulü, onlar için olağanüstü zor. Hatta bunları geceleri saklayıp kaçırmak gibi, <clears throat> başka yerlere götürmek gibi hikayeler anlatılırdı devletten kaçırmak için. Şöyle bir <clears throat> söz de yaygın bu konuyla ilgili. Yani ağanın öşürü ağanın evinde yazılır, fakirin öşürü tarlada yazılır diye bir söz.
Ne anlama geliyor bu şimdi yani?
Yani ağanın evine memur gelir, devletin memuru. Ağa der ki yer içer, ağırlanır.
Yer içer.
Gelen mahsul şu kadar, vereceğim öşür bu kadar yazın der ve verir gider. Ama iş yoksula gelince öşür memuru tarlaya kadar varır. Bu tarla şu kadardır. Şu kadar vergi gelmesi, mahsul gelmesi lazım. %10'u şu yapar, çıkar bakayım der. Ver bakayım der, hazırla bakayım der. Onunla da kalmaz. Ata yükle 3 güne kadar en geç devlete, hükümete getir, teslim et. Bir de böyle bir mecburiyet var. Tabii şartlar böyle olunca bunu tutturamayanlar veya bunu kazanamayanlar, bunu ağır bulanlar birçok zorluk içinde işte devletten kaçırmak gibi veya memura yalvarmak gibi, biraz sonra filmde o da gözükecek, veya işte kahretmek gibi, yakınmak gibi, dövünmek gibi bir sürü sıkıntıya girdiği kuşaktan kuşağa anlatılır. Ama sonuç değişmez. Şöyle veya böyle devlet her zaman gücünü gösterir, dediğini yapar. Her şeye rağmen de alacağını alır. İşte bu tabii gerekçeleri de var. Devletin güçlenmesi, savaş yılları, dünya şartları, Devletin güçlü veya savaşa girme halinde ordunun beslenebilmesi, sıkıntının atlatılabilmesi için mutlaka bunun alınıp devlet tarafından mutlaka bir miktarın korunması gereği olduğu devlet adına konuşmalarda izah edilir. Bunun belki doğru gerekçesi budur ama tabii dağdaki vatandaşın, yoksul vatandaşın bu gerekçeler hiçbir zaman kalbine su serpmez. O acıyı, o yoksulluğu, o sıkıntıyı o gün de çekmiştir. Bugün de kendine göre <laughs> çekiyor işte, devam ediyor.
Evet, böyle diyor filmin senaryo yazarı İbrahim Boysal. Hemen yanı başında Kamil Bey, yine ben size dönüyorum. Kamil Bey, sizin köyünüzde hiç eşkıya eksik olmadı galiba o yıllarda, değil mi yani? Ağalar vardı ve eşkıyalar da vardı. Ağaların ismini vermesek dahi onlar ne yapardı, ağaların durumu nasıldı?
Şimdi Cezmi Bey, eşkıyalar deyince benim babam da eşkıyaydı.
Eşkıya olsun.
Eşkıya oğluyum. Benim babam da eşkıya.
Baba niye eşkıya çıktı?
Babamın zulmetmişler. Yani evini yakmışlar.
Babayın adını öğrenelim çünkü bu televizyon programı bir belgedir yani. Neydi, adı neydi eşkıyanın?
Babamın adı Yanık Ahmet.
Eşkıya.
Eşkıya Yanık Ahmet.
Niye dağa çıktı?
Daha işte evini yaktılar. Efendim bunun yanında bu girdiği grupta analığımın akrabaları vardı üstelik. Onlar ötekiler güç. Yani o eşkıya <clears throat> güçlenmesi için babam gitmiyor ama babamın evini yakıyorlar. Babam da ben bunu vuracağım diyerek dağa çıkıyor.
Babanızı evini yaktılar.
Ya babamın evi.
Yakanların amacı neydi?
Amacı o şeye gruba katmak.
Babanı eşkıya mı çıkartmak?
Eşkıya çıkartıp kendi gruplarına katıp güçlenmek.
Baban eşkıya kaç yıl eşkıyalık yaptı?
Babam kaçta çıktığını bilemiyorum da Atatürk'ün ilk af çıkarttığında teslim oluyor.
Teslim oluyor.
Teslim oluyor. Yani bunu siz de bilirsiniz. Çinçik amca anlattı bana. Mustafa Çinçik.
Evet.
Rahmetlik. O anlattı. Her bizim dükkana her gelişinde, bizim yanımıza her gelişinde benim babamı mutlak anlatır. Bu o zaman Şakavat Kanunu diye bir kanun varmış. O bunlara bir af çıkartıyorlar. Af çıkartıyorlar. Andırı'nın beri tarafı o Dırıl'da buluyorlar babamgili eşkiyaları. Mustafa amca yanında bir kişi daha var. Mustafa amca okuyor kanunu.
Ötekiler olmaz diyor üç tanesi. Babam diyor ki ben teslim oluyorum arkadaş diyor. Devletin eli uzun. Beni her yerde arar bulur diyor. Bizi her yerde arar bulur. Ama ölü ama diri diyor. Ben teslim oluyorum diyor. Öyle deyince o eşkıyanın başı diyor ki yanık doğru söylüyor diyor. Ben de oluyorum arkadaş diyor. İki tanesi olmamış. Onu da sonra ikna etmişler. Öyle teslim oluyorlar yani.
Evet, Kadirli'de 1923-33 yılları arasında çok sayıda delikanlı dağa çıktı, eşkıya oldu, silaha sarıldı. Kendi aralarında kavgaları vardı, ağaların eşkıyası vardı. Ama onlar içerisinde bir şekilde ezilen halkı korumak için de silah sarılanlar vardı. Olaya baştan baktığımızda eşkıyaların yoğun yaşadığı köyde yaşayan ve doğan o coğrafyayı iyi bilen yine İbrahim Bey'e soruyorum. İbrahim Bey, bu kitabınızda sanırım eşkıyaları anlattınız değil mi?
Evet.
Evet. Neydi bu kitabı yazmayı sizi sevk eden şey? Adını Zurmam koydunuz ve eşkıyaları işlediniz. Buradaki olaylar yaşanmış olaylardan mı etkilendiniz İbrahim Hocam?
Mutlaka tabii o <clears throat> biz büyüklerimizden duyduğumuz, bugün de zaman zaman anlatılan çeşitli sebeplerle dağa çıkmak, o günkü şartlarda devlete kafa tutmandan tutun, ağaya kafa tutmak, hatta yerine göre anasına babasına kafa tutmak, hatta nam salmak, hatta kırgınlığı, kızgınlığı her türlüsünü bahane edip dağa çıkmak gibi bir alışkanlık var 30'lu yıllarda bizim o bölgede. Şimdi biz Eğitim ve Kültür Vakfı olarak, Kadirli Eğitim ve Kültür Vakfı olarak geçmiş kültürümüzle ilgili bazı olayları, hadiseleri, yaygın şekilde olan bilinmesi gereken durumları zaman zaman az önceki belgesel yani Öşür filminde olduğu gibi bazen de böyle kalemle anlatma gereği duyduk. Bunu bir geçmişimize ait olayları bugünkü kuşağa aktarmayı görev olarak düşündük.